Prostat kanseri tedavi edilirken ereksiyon fonksiyonu nasıl korunmalıdır? Prostat kanseri bilindiği gibi erkeklerde en sık rastlanılan ürolojik kanserdir. Hem tanı yöntemlerindeki artış hem artan bilinçlenme sonucu prostat kanseri sıklıkla erken evrede tespit edilmektedir. Bu evrede en etkili tedaviler ameliyatla prostatın tamamen çıkarılması veya radyoterapidir. Hastalığı kontrol etmekte oldukça etkili olan bu tedavilerin en önemli yan etkileri sinirler korunsa dahi peniste sertleşme kaybı ve az da olsa idrar kaçırma riskidir. Bu komplikasyonları önlemek ve tedaviyi takiben ereksiyon fonksiyonunu korumak amacıyla penil rehabilitasyonu olarak ilaç tedavileri tercih edilmektedir. Ancak uzun yıllara dayalı tecrübeme göre prostat kanseri tedavisi öncesinde başlayan ve tedavi sonrasında da devam eden rejeneratif onarıcı tedavilere penil rehabilitasyonunda öncelik verilmelidir. Ben bu şekilde tedavi ettiğim hastalarımda ereksiyon fonksiyonunun tedavi sonrasında daha iyi korunduğunu yıllardır gözlemlemekteyim.